Yine desem bu İstediğin kadar et beni linç, edemezsin beni parça pinçik.
En son evin çatlaklarını kapatmıştık. Hatırlarsanız kalekimle bu şekilde gözüküyordu ve tavanlar aşırı mattı. Biz tavanlar için yat verniği almıştık. Baturay bu şekilde yat verniğiyle tavanları parlattı ve aşırı güzel gözüktü. İşin en güzel kısmına geldik, boyamaya. Duvar boyası evi çok fazla aydınlık ve temiz gösteriyor bence. Ben bu yüzden aydan rengi tercih ettim. Çünkü tavanlarımız lambire. Aydınlık ve ferah gözükeceğini umarak boyaya başladım. Boyayı ilk katta üç kişi attık. Daha sonra ikinci ve üçüncü katı ben tek attım. Bazı yerlere dördüncü katı da vurdum. Çünkü duvarları beyaza döndürmek çok zordu. Boya badanamız bitti. Duvardaki görüntüye bakar mısınız? Evin her yerini boyanmış bir şekilde size göstermek istiyorum. Sonraki adımımız parkeler. Parkeler yapılacaktı fakat zemin çok yamukmuş. Yamuk olduğu için bazı yerleri düzeltilmemiz istendi ve biz de düzeltme işlemi yaptık. Her işten anlayan amcamız tabii bunu da halletti. Düzeltme işleminden sonra iki gün kuruması istendi. Birkaç gün sonra da parkeler takılacak. Ben parkelerin takıldığı günü sabırsızlıkla bekliyorum. Boyama işleminden sonra evdeki tüm delikler de kapandı. Bir sonraki partta görüşürüz.